Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Galatasaray'da transfer gündemi artık hareketlenmeye başladı. Bir zahmet hareketlensin de zaten, çünkü transfer döneminin bitmesine 12 gün kaldı ve bu 12 günlük süreçte Galatasaray'ın minimum 4 oyuncu alması gerekiyor. Morata'nın dışında başarılı olabilmek için 3 tanesini de Avrupa Ligi'ne yetiştirmesi gerekiyor. Avrupa listesine yazması gerekiyor. Galatasaray'da bu yüzden şu an sıkıntılı bir dönem devam ediyor arkadaşlar transferde. Ancak Galatasaray şu an Milano'da görüşmeler yaparken Morata için başka isimler için de İtalya'da bazı görüşmeler gerçekleştiriyor ve Morata'nın henüz uçuş planının hazırlanmamasının sebebi de bu aslında. Morata ile sabah ıslak imzalar atıldı. Morata artık Galatasaray'ın futbolcusu ve tesislerde arkadaşlarıyla vedalaştı arkadaşlar. Ancak henüz uçuş planlaması, şu saatte uçak kalkacak diye bir planlama yapılmadı. Galatasaray'da bir operasyon var. Galatasaray Milano'dan iki oyuncu birden getirmeyi düşünüyor. Bir uçakla iki futbolcuyu Türkiye'ye indirerek transferdeki rüzgarı arkasına almaya çalışıyor. Taraftarın arkasına almaya çalışıyor. Şu anda görüşmeler devam ediyor. İki oyuncu var arkadaşlar. Biri sağ bek, biri stoper. Şimdi bu videomda stoperi işleyeceğim. Ardından bundan sonraki videomda da sağ beki işleyeceğim arkadaşlar. İkisi de sürpriz isimler. İtalya'nın en önemli kaynaklarının verdiği bilgileri derledim değerli arkadaşlar sizler için. Bu emeğe karşı like atıp abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz Morata haberini Türkiye'de ilk yapan kanal Bal Gibi Futbol'du. Bundan dolayı emeğe karşın olarak like atıp abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdiki konuşacağımız isim Davinson Sanchez'in milli takımdan takım arkadaşı Jhon Lucumí. Ve bu ismi kim öneriyor biliyor musunuz arkadaşlar? Değişik bir hikayesi var. Jhon Lucumi'yi Davinson Sanchez öneriyor. Galatasaray'ın bir stoper arayışında olduğu, tabii kulüp içerisinde de 3 bilinmeyenli bir denklem olmadığı için, bilindiği için Davinson Sanchez Okan Buruk'a Lucumi'yi izlemesi gerektiğini ve gerçekten gelecek vadeden bir oyuncu olduğunu iletiyor. Okan Buruk da izlemeleri sonucunda, incelemeleri sonucunda gerçekten olumlu bir referans veriyor yönetime ve yönetim Bologna ile bir transfer görüşmesine girişiyor arkadaşlar. Şu anda Bologna ile Jhon Lucumi'nin pazarlıkları sürüyor. Son pazarlık aşamasında fiyatlar ne durumda? Bunlar da haberlerde geçiyor. Bunları sizle en doğru kaynaktan derledim. Şimdi ona geçeceğim ama önce bir Lucumi'yi tanıyalım bakalım. Lucumí kimmiş? Kaç yaşındaymış? Bu sezon ne yapmış? Lucumí 2 yıl önce Bologna'ya arkadaşlar 8 milyon euro bonservis bedeliyle gelmişti. O zaman da gelecek vaat ediyordu ve üzerine de koyarak devam eden bir grafiği var şu anda. O istenilen patlamayı yaptı mı? Yapmadı, ancak şu anda fiziksel olarak İtalya Ligi'nin en iyi stoperlerinden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. En fazla süre alan stoperlerinden bir tanesi. Çok istikrarlı bir oyuncu ve bu sezon şu ana kadar 25 maçta 1 gol 1 asistlik ve performans gösterdi ve bu 25 maçın neredeyse hepsinde ilk 11'de forma şansı buldu ve istediğinizde kullanabilirsiniz. Şimdiye kadar birçok stoper ismi çıkmıştı. Disasi çıktı, Skriniar çıktı, ancak Galatasaray'ın talip olduğu ve benim En çok beğendiğim isim Lucumí arkadaşlar. Lucumí gerçekten Galatasaray'ın tam aradığı tarzda bir stoper ve Davinson'la da çok iyi anlaşacaktır. Kolombiya'yı da yarı finale, finale çıkaran isimler bu isimlerdi. Bu iki isimdi arkadaşlar. İkisinin uyumu belli olan ve çalışkan iki oyuncu. İki oyuncuyu oraya koyduğunuz zaman isterseniz Abdülkerim'i koyun, üçlü yapın. Her türlü verim alabileceğiniz bir oyuncu. Galatasaray talip oldu ve ilk teklifi 10 milyon euroydu. Direkt bonservisini almak istedi. Kiralama formülü değil arkadaşlar. Direkt Galatasaray Lucumi'nin bonservisini almak istedi. 10 milyon euro ile masaya oturdu ve şu an geçen haberlerde son transfer teklifi olarak Galatasaray'ın 15 milyon euroya çıktığı bilgisi var. Galatasaray'ın Lucumí için 15 milyon euroyu gözden çıkarttığı bilgisi gelen haberler arasında arkadaşlar. Peki Bologna'nın isteği nedir? Bologna'da 20 milyon euroda diretiyor arkadaşlar. 8 milyon euroya zaten kendileri almıştı. 10-15 arasında vermeye niyetli değiller şu anda. Oyuncu Türkiye'ye gelmeye sıcak bakıyor Davinson Sanchez'ten dolayı. Ancak arada 5 milyon euroluk bir fark var. Bu fark şu an masada. Galatasaray bu oyuncuyu, yani sıcak saatler şu anda, bu oyuncuyu bitirebilirse hemen uçağa koyup getirmek istiyor. Ondan dolayı şu anda görüşmeler sıcağı sıcağına devam ediyor. Son elimize ulaşabilen bilgi, bizim ulaşabildiğimiz bilgi 15 milyon euro Galatasaray'ın teklifi, 20 milyon euro Bologna'nın isteği. Galatasaray 2 daha çıkıp 17'de bitirir mi? Bologna 15'e gelir mi? Bunu önümüzdeki saatlerde göreceğiz. Ben yine sıcak haberler geldiği zaman sizlere aktarmaya devam edeceğim. Sizler arkadaşlar bana destek olmak için like atıp abone olup şu kanalı bir 10.000 yaparsanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın.